Çok zor.
Aa, onlar için üzülmeye başlamıştım. Öncelikle bu çıkıyor ve sen de... Aa! Hava kafaları durdur yoksa birileri yaralanacak.
Tamamdır.
Ortalığı sallamaya hazırım.
Ah, sağ ol. Bizi biraz yukarıda bıraksan olmaz mıydı?
Hile yok. O hava kaçıranlara kendi zehirlerini tattırma zamanı geldi. Fazla abartmış olabilirim.
Ah, bir dakika dinlenmem lazım.
Bütün sistemler çöktü. Bu son şansımızdı.
O ne demek?
Yakında birilerini göndereceklerdir.
Olamaz.
Büyük baba!
Sıkı tutun. Gelmenin bir yolunu bulacağım. Ama nasıl bilmiyorum.
İmdat! Ah, ah, teşekkür ederim. Torunlarım, orada kalın. Onlara yardım etmeliyiz. Çocuklar! Ah, teşekkür ederiz.
Affedersin. Acaba seninle gelebilir miyim? Yeni bir rekor üstünde çalışıyorum da.
Aa, evet tabii. Önden buyurun. Oo, çabuk olursam eski rekorumu kıracağım.
Öncelikle eski rekorun yok ve ayrıca hava kafalar hala etrafta.
Oh, evet.
Sabit sürücüye yedekleme yapsaydınız ya.
Flaş belleğim diğer takımımda kalmış.
Hey hava kafalar! Dükkanı kapatma zamanı. Gönderin gelsin.
Kaderimize mahkum olduk.
Sana katılıyorum.
Kaderimiz sen değilsin.
Gerçekten nefret etmeye başladım.
Bu sefer temelli gittiğinizden emin olacağım.
Seni şaşkın, neye yol açtığını bilmiyorsun.
Ha?
İşte geldi.
Oh, ah, figürler.
Seni tebrik ederim, başardın.
Evet, seninle gurur duyuyorum.
Sana teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim.
Buğday çimi ve kuru üzüm suyu ister misin?